Kaya tuzuyla meşhur olan Çankırı'nın Tuz Mağarası'na doğru gitmekteyim. Kaya tuzuyla meşhur olan yeraltı tuz şehri olarak da geçmektedir. Buranın ziyaretçilerinin bol olduğu görünmektedir. Biletimi alıp mağaraya girişimi yapmaktayım. İçerisi çok serin ve oldukça da çok güzel. Yeraltı tuz şehri olan panoyu da gördük ve geçtik. Burası kova hastalığı ve astıma iyi gelmektedir. Bu alanda insanların rahatça oturabileceği kafe bulunmaktadır. Çok da güzel. Bu görünen eşeğin hikayesi şöyle bir şey. Masallarda geçen Keloğlan'ın kara kaçanı budur. Tuz mağarasını yıllarca bozulmadan durmaktadır. Mağaranın ısı derecesi on üç. Keloğlan buraya eşeğiyle tuz almaya gelir, eşeğine tuzu yükler ve tuz ağır olduğundan eşeğin ayağı kırılır ve burada bulunan tuzlu kuyuya düşer ve ölür. Yıllarca hiç bozulmadan durur. Sonra eşeği buraya koyarlar ve anladığımız şudur ki Keloğlan'ın Çankırılı olduğudur. Oldukça muhteşem bir yer, değişik figürler de buralarda bulunmaktadır. Yeraltı Tuz şehrinden herkese kucaklar dolusu selam, sevgi ve hürmetlerimle.